Arkadaşlar merhaba. Öncelikle destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Önümüz Ramazan ve Ramazan şeriflerimiz hayırlı olsun şimdiden. En çok merak edilen konulardan kilit oranı ne işe yarar, oradaki rakamlar ne işe yarar? Hemen bakalım. Sol üstteki 3 noktaya tıklıyorum. Mainnet'e giriyorum. Kontrol kilit oranı düzenleyini açıyorum. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere kilit süresi bu şekilde, bende %25'ini kilitlemişim ve 2 haftalık kilitlemişim. Ve altta görüyorsunuz artı 45.83, %45 daha fazla veriyor. Bu süreleri artırdığımızda ne oluyor? Mesela %50 yaptığımızda 49 oldu. 6 aya aldığımızda %81 daha fazla pi veriyor. Bir yıla aldığımızda %120 daha fazla pi veriyor. %90'a aldığımızda böyle buradaki oranlar daha fazla pi vermesini sağlıyor. Şimdiden herkese iyi günler, mutlu Ramazanlar dileyelim. Kolay gelsin.